Bir ev sahibi altın varaklı musluk taktığı için dairenin fiyatını iki katına çıkarma hakkına sahiptir.
Doğru.
İlanda masrafsız yazıyorsa evin badanasını kesinlikle kiracı yapmıştır.
Doğru.
Ev sahibi dairenin kötü kokusunu gizlemek için randevu öncesi on dakika boyunca yanık tost kokusu yaymalıdır.
Doğru.
Müşteri bu fiyata çok pahalı derken aslında sadece beş bin T L indirim yap, hemen tapuya gidelim demek ister.
Yanlış.
Satıcı evdeki çatlakları ve sızıntıyı kapatmak için üzerlerine devasa aile fotoğrafları asabilir.
Doğru.
Alıcı evi ilk gezerken koridorda durup nefesini tutarsa daha iyi pazarlık yapacağına inanır.
Doğru.
Bir alıcı dairenin konumunu beğendiyse evin içinde banyo olmaması bile önemsiz bir detaydır.
Yanlış.
Müteahhit size bir ayda biter dediğinde bu tam olarak altı aydan kısa sürmeyeceği anlamına gelir.
Doğru.
Bir müteahhit maliyetin artışını haklı çıkarmak için sizin için en iyi malzemeyi kullandık, artık bu ev uzaya fırlatılabilir demelidir.
Doğru.
Emlakçılar bir gün içinde ortalama yetmiş sekiz kere yalan söylemek zorundadır. <laughs>